Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Prison'a iniyorum. Sebebi de şu. Şu çatıyı alacağım direkt. Eğer şu dörtlü benden önce almazsa, ki almadı. Hadi ne oldu? Bir Kar 98, M24 ya da herhangi bir AR bir şey. Tabanca da olur.
Aldın mı üçün birini, alırsın üçün birini.
Şöyle. Lan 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 lan. Aşağı düştük. Heh. Şimdi biri alttan gelecek, biri üstten herhalde. Lan boş ses yapma. Beynim döndü şu an. Dur geleceğim oraya, gelemiyorum. Ama pompalı yedin, sen nasıl ölmüyorsun? Ben hala anlam veremedim. Göster. Göstermedi. Hadi. Sen nereye gidiyorsun? Buradan duydum ama sesi. Ha, buradaymış.
Kör göz yok sikeyim mi?
Ulan kaskını yok ettik çocuğum be. Bakalım neler neler varmış. Güzel. AK severim. Değişik bir taktik. Eğer aşağı doğru atabilseydim belki beni öldürmüştün kankam. Ben ne yaptım? Ben M4'ümü bıraktım değil mi? 6'yı buraya, 2'ye at. Bu 2'yi de at. Bir dakika, iptal et. Şu 6'yı bir 3'e çekilik öncelikle. Ondan sonra tamam. Başka loot'a ihtiyacımız var mı? Galiba yok. Şimdi rahat rahat gidebiliriz diyeceğim ama ve lakin şurada bir adam var diye düşünüyorum. Hala. Üst taraftan bir pompalı falan gelmişti. Ona hala anlam veremedim.
Buradaki adamlar temizlendi galiba. Aynen şu 556'yı da alalım. Hatta şu lazeri de alayım. Ben yavaştan gitmeye başlayayım. Gitmeyeyim. Sesi duydum. Acaba. <laughs> Çatıda çünkü o. Bir dakika şöyle bir... Ben bir çatıya bir flash atayım. Ay bak. Bu artist ağır camper. Bak telefon takıldı yine. Botu saldım önden. <laughs> Botu saldım önden. Ay. Güzel oldu. Ver bakayım bana o tatlı tatlı lootunu. Prison 7 kill. Kill sayımız az. Ama az olmasına rağmen rakip şu an için fazla. Eğer araç bulabilirsem burada. Ki ne zaman Prison'a atlasam araç falan bulamıyorum. Bu sefer inşallah bulurum. Bunun kankaları nerede acaba? Bakalım. Klasik abi. Klasik Prison. Ben nefret ediyorum o yüzden Prison'a atlamaktan.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Aa tamam lan, şaka yaptım ya. Tamam tamam. Buradaymış. Şu fişeğe doğru rushlıyorum. Önümde fişek var. Geliyorum. Yani Prison çıkışı fişek basmak da ayrı bir tatlı olacak. Çünkü Prison'da çok fazla fightlayamadım. Hoppa gel botçuk. Hop. Botçukla başlıyoruz kill almaya. Şimdi bunlar burada. Şurada bir yılan gördüm. Aa, ötekini nasıl öldüremedim? Öteki de mi öldü yoksa? Aa 9. Ana, ötekini de düşürmüşüm. Güzel. Araçla harika bir 2 kill. Süper. Yani şu an kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Bir AVM diyecektim ki harikasın be. Gerçekten çok tatlı killlerdi. Oo, bir fişek daha. Fişek ardına fişek gerçekten en sevdiğim şeydir. Hemen o fişeğe de baskın yapalım şöyle ince ince. İnşallah benzinim yeter oraya kadar. Karşı tarafta mı? Aynen. Ben şimdi şeyin karşısına nasıl geçeceğim? Oo, iki fişek. Acaba bunlar şey taktiği mi yapıyor? Köprü taktiği falan mı yapıyor? İki tane fişek atıp köprüden geçmemizi sağlayacaklar. Şu motoru alayım ben. Onlar var ya oyuncu.
İçimde öyle bir his var. Onlar oyuncu. Alanın dışındaki fişeğe de basmazsın be Quente. Geldim. Aracımın sesini duymuşlardır büyük ihtimalle. Çünkü açıkta bir kişi görmüştüm ben. Bak araç sesi duydum şu tarafa doğru giden. Tamam, biri gitti, bekleyeceğim kankalarını. Aha geldi. Bir kişiymiş. Geçmiş olsun ama dur onu da bitirmeyeceğim. Diğer kankası da gelsin. Jiroskopu birazcık fazla çevirdim. Kompum var. 556 lira. Hop geldi. Güzel. Tamam. Abi 30 tane AVM mermim var. 8x'im var. M4'üm var. Lan dur. Yanlış şey attık. Abi envanterime attım. Ben de yerde arıyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Başka fişek atan yok mu ya? Allah aşkına hadi be. Bir fişek atın be. Aynen. Keşke başka bir şey isteseydim ya. Geliyorum kankam o fişeğe de. Duydum. Bir AVM girişi yapacağım. Yapamadım. Bak beni AV şeyden fişeğimden ettiniz. Tamam. Oy! Bu. Hiç bakmayacağım. Direkt gidiyorum. Elveda. Abi benim 8x'imde bir şey var ya. Gerçekten bozulmuş durumda galiba. Ben bir kendi hassasiyetlerime bakayım ya. Hatta bir şimdiden bakayım. Ama 8x'im jiroskopta neydi? Parmak ayarlarında neydi? Gerçekten hatırlamıyorum. Ya beni fişeğimden ettiniz ya. Abi neredeydi o fişek? Ben keşke fişeğe bir baksaydım neredeydi acaba diye. Şimdi böyle tahmini bir şekilde ilerliyorum. Büyük ihtimal sadece o üçlü grup kaldı. Çok hızlı bitti oyun gerçekten. O üçlüyü de ben almak istiyorum. Baksana adam mefta etmiş. Yalayıp yutmuş. Aa gördüm. Sana var ya.
Bir dakika ya. Abi keşke tutturabilseydim ya. Bir tane daha deneyeceğim, dur. Ses veriyorum gelsin diye. Mecbur alanda savaşacağız onunla. Yani aslında iyi ki de gelmedi. Gelseydi bir tık zorlanacaktık. Alanda kalma kavgası yaşayacaktık. Ay bak bir kişi bir kişiye öldü ya. Vallahi bak çok üzüldüm şu an. Aynen. İncecik ağaca da çarpmayı başardın ya Quente. Tebrik ediyorum seni. Ha bak biri birine daha yine öldü ya. Abi birebir kaldık. Nerede dönüyor bu fightlar Allah aşkına ya. Gerçekten çok üzüldüm şu an. Orada mısın lan? Şu arabayı... Hayır. Abi yılana öldük ya. Ya bu kaçıncı bu şekilde ölüşüm ya. Ya bari erkek gibi savaşaydık. Sen niye öyle yatarak bana direkt bitirmeye çalışıyorsun ki? Ya gelseydin erkek gibi karşıma, öyle alsaydın beni. Ha bak alkışlardım seni. Ayıp. Gerçekten ayıp. Vallahi ayıp. Ben sana AVM atacaktım. Orada ilk başta görmüştüm zaten. Arkaya kadar kaçmış büyük ihtimal. Yani işte bu kadar korkak olmayın arkadaşlar ya. Hani sizler için söylemiyorum. Kesinlikle izleyenler için demiyorum ama bu Araplar gerçekten delirtiyor beni ya. Harbi diyorum, delirtiyor. Neyse. Diyecek bir şey bulamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.